Şöyle bir husus ne diyelim öyle arz edilir. Yani evvela dediler ki biz nakli delilleri kabul etmiyoruz. Ne demek nakli deliller? Yani Kur'an-ı Kerim'de yazan ayeti kerimeler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen hadisi şerifler. Niye? Çünkü zaten bunların siz yani Allahu Teala'dan geldiğini söylüyorsunuz. Tamam? Hani ayeti kerimeler, hadis-i şeriflerin manası vesaire Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den geliyorsunuz. Bize aklımızı ikna edecek bir delil getir. Allah'ın varlığına, birliğine dair, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğru söylediğine dair. Yani peygamberlikte iddiası doğru ise. Akli deliller getirdik. Dediler akli deliller bizim için bağlayıcı değildir. yirminci yüzyılın başlarında böyle dediler. Ne vardır? Şu an bilim ve deney vardır. Ne demek bilim ve deney vardır? Bana laboratuvar şartlarında deneyeceğim, laboratuvarda inceleyeceğim, deneyeceğim. Maddi olarak yani artık o tesislere onun neticesinde nasıl ki işte şu maddeyi bulduysam, bu e, maddeyi bulduysam, şu formülüyle şöyle bir şey meydana getirdiysem, böyle bir şey istiyorum ki ben Allahu Teala'nın varlığını kabul edeyim. E senin söylediğin bütün bu kanunlar kim için geçerli? Mahluk için geçerli. Yani yaratılmış için geçerlidir. Ya Allahu Teala mahluk değil ki bu kanunlara tabi olsun. Senin koyduğun veya icat ettiğin veya tespit ettiğin kanunlara tabi olsun. Dolayısıyla öyle bir şey söz konusu değil. Ha burada nedir? وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ. De ki hak Rabbinizden gelendir. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Hak beyan olduktan sonra biri gözlerini kapatıyorsa, hak beyan olduktan sonra kulaklarını kapatıyorsa, tamam? Kalbini mühürlüyorsa kendi eliyle, istemiyorsa hak ona ulaşsın, içine girsin. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Dileyen iman eder, dileyen kafir olur. Böyle serbest mi? Evet, dünyada tercih itibariyle böyle serbest ama ahirete gelince hesap çetin. Arkasından ne gelir? İnna a'tedna liz-zalimine naran ahata bihim suradikuha. Biz zalimlere surlarının çepeçevresi kuşattığı bir cehennem hazırladık. Onu da hazırlıklı ol. Sizin dediğiniz gibi ise kabul diyecektir çünkü o. Yok diyor ya çünkü. Kabul etmesi lazım. Oraya çıkınca artık orada mesele görülüyor. Prensip olarak böyle. Yani biz istesekse bütün herkes, her inkarcı ne yapamaz? İman edemez. Bu bizdeki bir kusurdan değil. Dinimizdeki bir kusurdan değil. Orta, ortaya koyduğumuz delillerdeki bir kusurdan değil. Bu onun mahrumiyetidir.
Tamam. Bu oldukça önemli bir husus. Evet. Ha geldik en basit delillere. Dedik ya İslam alimleri böyle bize basit gelen, önemli aslında basit gelen böyle örneklerle Allahu Teala'nın varlığını, yani bu kainatın muhakkak bir yaratıcısının olduğunu ne yapmışlar? Ortaya koymuşlar. Niye? Çünkü şu kainata baktığımızda kanun bize şunu gösteriyor. Kainattaki kanun. Bir şey varsa muhakkak onun arka, ondan önce biri daha vardır. Ona gittiğimizde ondan önce de biri vardır. Ona gittiğimizde ondan önce de biri vardır. Ta ki bir noktaya kadar dayanması lazım. O noktada neresidir? Yoktu var olduya dayanması gerekiyor. Tamam. Yoktu, sonra ne oldu? Var oldu. Var olduysa muhakkak bir neyi vardır? Var edeni vardır. Nereden çıkardınız her var olanın muhakkak biri tarafından var edildiğini? Tamam. Örnek şu. Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yolda gidiyorsun. Kimse yok. Tamam. Bir ağaç var. O ağacın altında mükellef bir sofra kurulu. Tamam. Oradan geçen adam o sofrayı görür görmez, o kurulu olan sofrayı görür görmez sorduğu soru ne? Herkesin İlk aklına gelen soru ne? Subhanallah. Değil mi? Veya Subhanallah der demez bir tarafa. Ne der? Acaba bunu buraya kim kurdu? Tamam. Niye özellikle kuş uçmaz kervan geçmez? Çünkü hiç kimse yok. Birinin orada, orada olma ihtimali yok. Ne soruyor? Bu sofrayı buraya kim kurdu? Niye? Çünkü aklına bunun kendi kendine orada var olma ihtimali ne yapmıyor? Gelmiyor. Öyle bir ihtimal yok. Akıl bunu kabul etmez. İlk şaşırdığı nokta, acaba bunu kim kurar buraya, değil mi? Hani bütün bu malzemeleri burada bulacak, ondan sonra güzel bir sofra kuracak. Budur diyor. Eğer o sofra kendi kendine oraya kurulmadıysa, bu sofra da kendi kendine ne yapılmadı buraya? Kurulmadı. Yani bu kainat kendi kendine kurulmadı. Hı? Ya bu kadar basit, ister kabul et, ister kabul etme. Aklına sor. Sen de böyle bir şeyle karşılaştığında hangi soruyu soruyorsun? Ondan sonra ya gel Allahu Teala'nın varlığını, birliğini kabul et, izan eyle. Sonra da Allah'tan gelen ne varsa o emir, o, onun çerçevesinde hareket etmeye bak. Bu oldukça önemlidir. Tamam. Allahu Teala da burada kudretinin eserleriyle kudretine ve nedir? Varlığına ve birliğine dair delilleri bizlere ne yapıyor? Sıralıyor. Kimlere tabii ki bunlar? Basireti açık olanlara.
Her söylenene daha o sözler söylenirken zihninde cevap hazırlamaya çalışıyorsa, öyle değil mi? Tartışmada hani münakaşada ne yaparsın? Daha böyle karşındaki insan bir şey söylerken sen de zihninde cevap hazırlamaya bakarsın. Nerede açık yakala, yakalayabilirim? E bu tabii ki ikna olmaz. Öyle değil mi? Ama acaba ne diyor bu adam? Bir dinleyeyim. Acaba delilleri tutarlı mı? Bir dinleyeyim bakalım ne diyor bu insan? Tutarlı bir şey söylüyor mu? Mantıklı mı konuştukları? Akla izana uyuyor mu? Terazide böyle bir kefeyi oynattığı var mı yani? Ama ha, terazi derken de aklıma geldi. Kullandıkları, ortaya koydukları delillerden bir tanesi de o. Eskiden kefeli teraziler vardı. Biraz daha böyle yaşı belki yirmi yirmi beşin üstünde olan kardeşlerimiz bilirler şu an böyle ne diyeyim dijital teraziler var ama eskiden kefeliydi. Yani hani bir tarafa kiloyu bir tarafa şeyi koyardınız yani. Diyor ki kime söyleseniz bir terazimiz var. Bir iki kefesi normalde ne olması lazım? İçinde bir şey yokken denk olması lazım değil mi? O terazinin hassasiyetini de gösterir. Desen ki bir kefesi aşağı çöktü, ikinci kefesi yukarı çıktı. Soru şu, ne koydunuz içine? Bir şey koymadık. Tamam mı? Peki nasıl oldu? Bir arıza mı var? O da yok. Ya kendi kendine aşağı e, şeyler eşit olmasına rağmen, ağırlıkları eşit olmasına rağmen bir aşağı düşmez. Zemin düz, değil mi? Hani hani su terazisiyle diyelim ki yapılmış vesaire. Hangi akıllıya söylesen bunu ne yapmaz? Kabul etmez. Ya terazide bir arıza bulacak, ya yerde bir arıza bulacak, ya anlatanı yalanla itham edecek, diyecek ki şöyle bir şey olmaz yani. Durup dururken olmaz. E olmuş diyorsun işte sen. Tamam. Bir sebep olmadan, bir var eden olmadan olduğunu iddia ediyorsun. Bütün bu kainat için. Sen bütün bu kainat için iddia ediyorsun. Akıllı oluyorsun. Bilim oluyorsun. İşte şu oluyorsun, bu oluyorsun. Ben bir terazi için söylesem bana da deli diyeceksin yani. Gözünle müşahede ettiğinden dolayı. Tamam. Evet. Ama insan eğer ölçüden mahrum ise, elinde bir ölçü, bir terazi söz konusu değil ise, hangi delili getirsen kabul etmeyeceği muhakkak. Çünkü inad ile karşılıyor senin dediklerini. Ondan dolayı onun onunla hani e, evet Ona da delillerin anlatılması gerekiyor ki tebliğ olsun. Yani kendisine o deliller ulaşmış olsun ki Allah'a karşı yarın bizden ne yapmasın? Hesap sormasın. Yani anlatabilirdi, anlatmadı demesin. O kendi vebalinin hesabını verecek ama biz anlatmamanın vebaliyle uğraşmayalım. Ondan sonra da iman eder etmez o Yüce Mevla'nın onun için takdir etmiş olduğu hidayeti, hidayet veya hidayetten mahrum olmakla alakalıdır. Buyuruyor ki Yüce Mevla devam eden ayeti kerimede inne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri vel fulki allati tecrî fil bahri bimâ yenfe'un nâse ve mâ enzelallahu mine's semâi min mâin fe ahyâ bihil arda ba'de mevtihâ ve bethe fîhâ min kulli dâbbe ve tasrîfir riyâhi ve's sehâbil musakhkhari beynes semâi vel ard leâyâtin liqavmin ya'qilûn. Ayet-i kerimenin sonundan ele alacak olursak bunlarda ayetler vardır, deliller vardır. Neye deliller vardır? Allah'ın varlığına ve birliğine dair deliller vardır. Kimler için? لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ, akleden bir kavim için. Bu bizim için önemli. Demek ki Allahu Teala bizi neye davet ediyor bu ayeti kerimede? Bize bahşetmiş olduğu ve bizi bütün mahlukattan üstün tutma aracı olan akıl. Çünkü biz aklımızla Allahu Teala'nın nezdinde ne olduk? Mükellef olduk. Allahu Teala akıl ihsan etmediği canlıları ne yapmamış? Mükellef tutmamış. Onlara, bizlere hizmet etme vazifesi vermiş. İnsanoğlunun hizmetindedir yani. Böyle. Buyuruyor ki inne fî halqis semâvâti vel ard. Muhakkak ki göklerin ve yerin yaratılmasında. Gök ve gökün, göğün içindekiler. Tamam. Ama ne diyelim ışık veren yıldızlar, ama sönmüş olan yıldızlar, ama ışığını başkasından alan gezegenler, ama seyyare olanlar yani bir felekte dönenler, ama sabit olanlar, ama işte ne diyelim galaksi şeklinde olanlar. Okunması tavsiye edilir bu tür meselelerin yani özellikle gökle alakalı yapılmış araştırmaların. Ne ayetlere şahit oluruz orada yani. Tamam. Bunda akıl sahipleri için ayetler vardır diyor Yüce Mevla. Ama biz yani e, hani e, belki meşguliyetlerimizden dolayı, işte işimizden şu vesaireden dolayı yani diyoruz ki hani bir sayfa Kur'an okusak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de hadis-i şeriflerinden öyle bir sayfa okusak bizler için yeterlidir yani. Ee, hani bunlara okuya, okumaya zaman ne yapamıyoruz? Bulamayabiliriz yani. Ama Denk geldiğinde, elimize bir kitap aldığımızda, bunları anlatan diyelim ki bir e, eser okuduğumuzda, yani Allahu Teala'nın o kudretinin bir bakıma hani orada bilimsel yönden izah edilmiş olan şekliyle o diyelim ki gök ecramını ne yapmış oluruz? Görmüş oluruz ki bu bizim imanımızın kökleşmesinde muhakkak ki ne olur? Etkisi olur. Vel ardı, yeryüzünün yaratılmasında. Ve ihtilafil leyli ven nehar, gece ve gündüzün peş peşe gelmesinde. Ve biz kendimizi bildik bileli bu böyle, babamız kendini bildi bileli bu böyle, dedesi böyle, şu böyle, nereye kadar gidersen ta işte ne diyelim Allahu Teala'nın bu kainatı yaratmış olup bu kanunu koyduğu günden bu yana bir değişiklik yok bunda. Muhteşem bir nizam yani. Bir saniye kaymıyor. Değil mi? Her yılın en uzun gecesi vardır, en uzun gündüzü vardır. Bunlar belirlenmiştir ve değişmez. Değil mi? Yani bu sene işte diyelim ki Aralık'ta oldu, gelecek sene Şubat'ta oldu, öbür sene Ocak'ta oldu diye bir şey söz konusu değil yani. Hepsinin peş peşe gelmesinde. Bunları görün diyor. وَالْفُلْكِ الَّتِي تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِمَا يَنْفَعُ النَّاسِ. İnsanların faydasına olan denizde yürüyen gemilerde. O suya, değil mi? Sıvı olmasına rağmen, bu sıvıdır suyu. Katı bir şey olsa üstünde bir şey taşır. Ama bu sıvıdır. Dolayısıyla mukavemeti yok kendi içinde. Ama kendine ait bir neyi vardır? Günümüzde de şey söylendiği gibi yani son yirminci asırda mı belki bir birkaç asır önce değil mi tespit edildi, keşfedildi? Suyun kaldırma kuvveti dedikleri yani. Değil mi? Bu. İşte gemileri taşıyan. وَالْفُلْكِ الَّتِي تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِمَا يَنْفَعُ النَّاسِ. İnsanlara faydasına olan şeyleri taşıyan gemiler. وَمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ مِنَ السَّمَاءِ مِنْ مَاءٍ فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا. Bakarsın yeryüzü ölüdür. Ne demek? Çorak. Allahu Teala gökten, Allahu Teala'nın gökten su indirip ihya ettiği, canlılık verdiği, canlılık yarattığı nedir? O suda, gökten inen yağmurda. وَبَثَّ ف۪يهَا مِنْ كُلِّ دَابَّةٍ. Ondan sonra da yeryüzünde her türlü canlıyı yaratmış olmasında. Gözle gördüğümüz, görmediğimiz, bildiğimiz, bilmediğimiz. Tamam? Yüce Mevla'nın ifadesiyle, tamam? Kimisi dört ayak üzerine yürür, kimisi sürünerek yürür. Bunun karada yaşayanları vardır, bunun denizde yaşayanları vardır. Bunun hem denizde hem karada, yani hem suda hem karada yaşayanları vardır. Vesaire vesaire.
Denizler zaten bambaşka bir alem yani. Tamam. Günümüzde mesela bazı böyle e, bu işlerle alakadar olan, yani hani bilimsel araştırmaları takip eden, bu, bu tarzda kitaplar okumaya çalışan bir arkadaştan dinlemiştim. Yani ne derece hani e, ama bu hususları bilen birisi. Diyor ki mesela bilim adamlarının şöyle bir itirafı var. Bizim denizlerde tespit ettiğimiz, denizlerde ulaştığımız bilgiler, yani yaptığımız keşifler, göklerde yapmış olduğumuzun çok çok daha azıdır. Yani göğe dair bilgilerimiz denizin derinliklerine dair bilgilerden çok çok daha fazla. Hatta bir oran söyledi, çok garip geldi bana. Yani yüze yedi gibi bir orandan bahsetti. Yani gökte yüz şey biliyorsak bunun denizde mukabili olarak yedi şey biliyoruz. Tamam. Niye? Çünkü belirli bir derinlikten sonra hiçbir şey çalışmıyor. Belki denizine göre, belki yerine göre değişir. Dediğim gibi yani alanımız olmadığından dolayı bilmediğimiz hususlar yani. Çok garipsedim yani. Hani denizlerde çok araştırma yapılıyor. E, göğe çıkamıyoruz denizlerde, hani bir şekilde iniliyor yani bilim adamları yakında en derin yer işte şu kadardır diyorsun yani. Ama öyle. Denize dair bilgilerimiz astronomi yani uzay bilimlerine dair veya uzayda yaptığımız keşiflere dair yüzde yedi. Hatta daha başka bir rakam var kafamda, abartmak istemiyorum yani onun söylediklerine binaen yani. Böyle bir şey. E bunların her biri, hepsini ayrı bir değerlendir. Sonra her bir balığı, her bir canlıyı, her bir yani tek diyeceğin Subhanallah. Başka bir şey diyemezsin yani. Subhanal Halikil Azim. Tebarakallahu ahsenul halikin. Demekten kendini alamazsın yani. Her şeyi yaratan, en güzel şekilde yaratan Allah muhakkak ki her noksanlıktan münezzehtir. Ya Rabbi sen ne yücesin. Bunların hepsi ona delalettir. Evet. وَبَثَّ ف۪يهَا مِنْ كُلِّ دَابَّةٍ وَتَصْرِيفِ الرِّيَاحِ. Ondan sonra rüzgarların, bazen rüzgarların rahmet ile gelmesi, bazen rüzgarların ne diyelim ona, azap mı diyelim veya hani musibet mi diyelim veya bela mı, hangisini ifade ederseniz edin. Yani zarar olarak gelmesi. Tamam. Zahiren zarar olan, baktığımızda zahiren zarar olan belki hakikatinde o zarara uğrayan için nedir? Rahmettir. Zahiren rahmet olan Belki o kendisine rahmet olarak gönderildiğini zanneden insan için nedir? Azaptır yani. Değil mi? Eğer bol rahmet gelir yani Allahu Teala'nın diyelim ki ve kişinin maddi gelirleri artarsa o gelirleri arttıkça Allah'a olan ihtiyacı ne yapacaktır? Azaldığını hissedecektir. Neden? Çünkü imkanı var. Kişinin imkanı olduğu yerde başkasına yönelmesi şeydir, az olur yani. Değil mi? İmkanı olan yerde. Ayet-i kerimede de öyle buyurur ya Allahu Teala Alak suresinde. Kella innel insane leyadga, muhakkak insanoğlu azar. En ra'ahu istagna, ne zaman? Kendini müstagni gördüğünde. Muhtaç olacak ki Yüce Mevla'ya ne yapsın? Yönelsin yani. O yüzden Ebu Zer el-Gifari radıyallahu anh der ya, ben hastalığı severim. Ben işte ne diyelim ona, yalnızlığı severim. Ben ölümü severim diyor. Diyorlar ki Ebu Zer, insanların nefret ettiği bu şeylerden niye fakirliği severim? Sen niye seviyorsun? Çünkü diyor ki hasta olduğumda günahlarım azalır. Tamam? Yani işte fakir olduğumda ne yapar? Kalbim yumuşar. Mesele o. Diğeri müstahni. Herhangi bir şeye ihtiyacı yok. Kendini öyle zannediyor yani. Tamam? Kendini öyle zannediyor. İşte yalnız olduğumda Rabbimi zikrederim. Öldüğümde de Rabbimle buluşacağım. Ondan dolayı ben bunları seviyorum. Ebu Zer el-Gifari radıyallahu anh'ten rivayet edilir. O. Evet. Ve tasrifir riyah dediğimiz gibi rüzgarların çeşitli yönlerden, çeşitli şekillerde ve her birinin bir diyelim ki getirdiği bir neticeyle beraber ne yapması? Esmesi. Bunların hepsi Allahu Teala'nın kudretindedir. O rüzgarları gönderen Allah'tır. وَالسَّحَابِ الْمُسَخَّرِ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Yer ile gök arasında sizlerin sizlere rahmet yağdırmak üzere musahhar kılınmış bulutlarda. Bulutlarda لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ. Akleden bir kavim için, akleden bir topluluk için muhakkak ki ayetler vardır. Bunları takip edin. Bunların hepsi birer izdir. Tamam? Bunların hepsi birer izdir. Zatın biri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda her şeyi yaratan aziz ve cebbar olan Allah'a yemin ediyor. Böyle bedevi birisi.
Yani bedevi biliyorsunuz çölde yaşayan Araplara deniliyor veya çöl insanına genel olarak. Çünkü bedev çöl demek, yaban demek. Dolayısıyla sadece Arap olması gerekmiyor. Yani ne? İşte kırsal kesimde yaşayan her insana bedevi denilir diye söyleyeyim. Basit düşünceli, e, yani çok böyle şehir hayatından, o komplike hayatından haberdar olmayan kimse için. Tamam? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. Nereden hani bildiğin aziz ve cebbar olduğunu Allahu Teala'nın? Yani yaratan olduğunu vesaire. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hoşuna gidiyor o yemini. Allahu Teala'nın önemli sıfatlarına yemin etmesinden dolayı. Nereden buldun bunu diyor. Nereden bildin? Diyor ki ya Resulullah. Es-seyru yedullu alel mesir. Eğer bir yerde çöl insanı ya, her taraf kum. Eğer bir iz varsa orada ne vardır? Muhakkak bir yürüyen vardır, değil mi? Bir ayak izi var burada. Oradan biri geçmiş. Vel ba'ratu tedullu alel ba'ir. Ba'ra affedersiniz devenin terkisine diyorlar, yani artığına. Bir yerde o varsa muhakkak oradan bir deve geçmiştir yani. Tamam? Semâ'un zâtu ebrâc. Burçlarla dolu bir gök. Ve ardun zâtu ficac. Nice yollara ne diyelim ona sahip olan bir yeryüzü. Elâ tedullu alel azizil habir. Aziz ve her şeyden haberdar olan Allah'a delalet etmez mi? Tabii ki delalet eder diyor yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hoşuna giden o meselede. Yani li kavmin ya'qilun. Akleden bir kavim için ayetler vardır. Allahu Teala yani günümüzde birçok alimin dediği gibi bize kendi katından iki tane kitap göndermiş. Tamam. Biri ne diyelim ona okunan bir kitap, biri de izlenen bir kitap. Bu okunan kitap bizi o izlenen kitaba ne yapar? İrşad eder. Biri Kur'an-ı Kerim okuduğumuz kitaptır. Biri de kainat kitabıdır. Onu da okumakla mükellefiz. Mükellefiz. Kur'an-ı Kerim'de koymuş olduğu işaretlerle, göstermiş olduğu yollarla bu kainat kitabını nedir? Okumakla mükellefiz ki her ikisi bizlere neticede nereye vardıracaktır? Allah'ın var ve bir olduğuna. Var ve bir olan Allah'ın da Kur'an-ı Kerim'de bizden, o bize okuttuğu, okumamızı istediği hususlardan biri de nedir? İstemiş olduğu bir takım talepler olduğuna, emirler ve yasaklar bulunduğuna, bu emir ve yasaklara da riayet etmekle mükellef olduğumuza, bu mükellefiyet neticesinde ve buna uyum neticesinde de yarın Allah'ın huzurunda hesap vereceğimize, hesabımızda ne kadar uymuşsak ona göre mükafat, ne kadar muhalefet etmişsek de Allah muhafaza onun mukabilinde bir ceza olacağına ne yapmaktadır? Bizleri irşad etmektedir, bizlere bunları göstermektedir.
Allahu Teala basiret gözüyle bakmayı, yaratmış olduğu her hususta kudretini müşahede etmeyi cümlemize nasip etsin inşallah. Ya Rabbi biz evet basar ile Yüce Mevla'yı görmedik. Yani gözümüzle görmedik. Kulağımızla işitmedik. Maddiyatçıların iddia ettiği gibi veya istedikleri gibi. Gözümle göreyim, kulağımla duyayım, elimle iş tutayım. Böyle değil. Ama basiretimizle Allahu Teala'nın Rabbimizin bizlere nasip ettiği basiret ile her şeyde onun kudretini müşahede ediyor ve ona delalet ettiğine iman ediyoruz. Bu iman mukabilinde de ahirette inşallah Allahu Teala bize basarımızla da yani gözümüzle de cemalini görmeyi nasip eder inşallah. Peki.